Şimdi toplama işlemini inceliyoruz. Buradaki işlemlerin hepsi toplama. Bak işaretlerimizi şimdi koyuyorum. Yani ona kırk eklersek elli buluruz. kırka yirmi eklersek altmış, elliye otuz eklersek seksen. Şimdi sence neden cevapları bu sefer maviyle boyamışız acaba? Bir fikrin var mı? Birazcık düşünmek ister misin videoyu durdurup? Sen söylemek ister misin?
Çünkü her zaman toplama işleminde to- toplam büyüktür.
Evet, çünkü toplama işlemlerinin hepsinde her zaman toplam büyüktür. Doğal sayılarda işlemler yapıyoruz çünkü. Peki, hadi gel belli yerleri kapatalım şimdi. Yine bu toplama işlemi. Eğer ben birinci toplananı sorsaydım, sen cevap vermek ister misin? Hangi işlemi yaparsam birinci toplananı bulurum? Yani hangi sayıya kırk eklersem elli bulurum? Ben bunu hangi işlemle hesaplayacağım?
elliden kırkı eksilteceğiz.
Hmm, peki elliden kırk eksiltirsek kaç buluruz? on. Gerçekten yerine yazalım bakalım doğru mu yaptık? ona kırk eklersek elli buluruz. Güzel. Dikkat ettiniz mi? En büyük olan hani toplam olmak zorunda ya. Bilinmeyeni hesaplayabilmek için eksiltme işlemi yaptı. Buraların senin için birazcık karışık olduğunu biliyorum. Ama söylediğim yerlere odaklanırsan inan çok kolay olacak ve hiç zorlanmayacaksın. Peki hadi devam edelim. Ben ikinci toplananı kapatsaydım. Yani kırka kaç eklersem altmış bulurum deseydim hangi işlemle ikinci toplananı bulacaktım? Söylemek ister misin?
altmıştan kırkı çıkararak buluruz.
Buluruz. Evet. altmıştan kırk eksiltirsek kaç buluruz? Aslında altıdan dördü çıkartıyoruz değil mi? Yani altmıştan kırkı çıkartmak demek altıdan dördü eksiltmek demek mi? Yani kaç kalacak?
yirmi.
yirmi. Aferin. Yerine yazdım. kırka yirmi ekledim, altmış geldi mi? Geldi. Demek ki doğru yapmışım. Peki hadi bakalım. Şimdi son işleme geçelim. Ee, yine aynı şekilde elli ile otuzu toplamışız. seksen bulmuşuz. Ben birinci toplananı sorsaydım hangi işlemi yaparak birinci toplananı bulacaktım? Yani hangi sayıya otuz eklersem seksen bulur sorusunu hangi işlemle?
seksenden otuzu çıkarırdım.
Evet, seksenden otuzu çıkartırdık. seksenden otuzu çıkartmak elli.
elli.
Aslında sekizden üçü çıkartmakla aynı şey mi?
Evet.
Yani onlukla ilgili sayılarda böyle hızlı işlemler yapabilir miyiz? Sanki rakammış gibi düşünebiliriz diyorsun yani. Evet, çok haklısın. Aferin sana. Evet, elli. Bu bölüm bu kadar. Şimdi çarpma ve bölmenin temel ilkelerine geçebiliriz.